Rabbani menheç üzerine olan bir sistemse insanlar da bu menheç üzerinedir. Yok sistem tağuti bir sistemse ve insanlar da bu sisteme itaat ediyorlarsa insanlar nedirler? Tağutun tarafında, tağut safında yer alan, tağutun ordusunda savaşan Allah'ın deyimiyle kafirlerdirler. Oysa Müslümanlar nedirler arkadaşlar? Allah'a iman etmiş olan insanlar, la diyebilen insanlar, inkar edebilen insanlar, tağuttan uzaklaşabilen insanlar iman ehlidirler. İman ehli rahatlık ehlidir. İman ehli tevekkül ehlidir. İman ehli Allah'a güvenen bir topluluktur. Öyle değil mi? Bakınız mesela Hazreti Hud'un kavmi, bir kavim bir insanın karşısında ayaklanıyor. Diyorlar ki ona bu dediklerini terk edeceksin diyorlar. Bu dediklerini terk edeceksin. Yani bu anlatmış olduğun Allah'a ibadet edin, tağutu terk edin davasını bırakacaksın. Hazreti Hud ne demiyor? Ya ben tekim. Ben ne yapabilirim ki? Bu adamlar sonunda beni perişan edecekler. Öyle değil mi? Ve ne yapalım? Böyle gelmiş böyle gider. Bunlar artık böyle alışmış demiyor. Ne diyor arkadaşlar? Bakın işte bu imandır. قَالَ اِنِّي اُشْهِدُ اللّٰهَ وَاشْهَدُوا اَنِّي بَرِيءٌ مِمَّا تُشْرِكُونَ. Ben Allah'ı şahit tutuyorum. Siz de şahit olun ki ben sizin Allah'ın dışında şirk koştuklarınızdan uzağım, beriyim. Min dunihi fekiduni an sümme la tunzirun. Onun Allah'ın dışında hepiniz bana tuzağınızı kurun ve bir dakika dahi beni ertelemeyin diyor. Yani elinizden geleni ardınıza koymayın diyor. Ne yapabilirseniz yapın diyor. İnni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum. Ben sizin ve benim Rabbim olan Allah'a tevekkül ettim diyor. Bakın işte bu mümin olan insanın örneğidir. Tek başına dahi olsa tağuta la diyebilen insanın örneğidir. Bu tek başına dahi olsa onlara iman ettiğinden dolayı, Allah'a olan güveninden dolayı ben alemlerin Rabbine tevekkül ettim dediğinden dolayı bir topluma kafa kaldırabilen bir peygamberin örneğidir. Aynısını Hazreti Nuh da yapmıştır. قَالُوا اَجْمِعُوا اَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ. Onlara diyor ki Hazreti Nuh, elinizden gelen hepinizi toplayın diyor. Ortaklarınızı toplayın ve bütün kuvvetinizi bir araya toplayın diyor. Öyle değil mi? Sonra diyor bana tuzak kurun, beni kesinlikle ne yapmayın? Beni kesinlikle ertelemeyin diyor Hazreti Nuh. Çünkü neden? Ben Allah'a tevekkül etmişim diyor. Ben Allah'a tevekkül etmişim. Allah'a tevekkül edip tağutlara Allah'a inanan, Allah'a iman eden insan tağutlara ne yapabilir? Hakiki sahipleri, Rabbini tanımış olan insanlar bir topluluk dahi olsa, o da tek başına dahi olsa onlara kafa kaldırabilir. Aynı şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu noktadaki ne yapın? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu noktadaki sahabesinin fiilini düşünün. İşte arkadaşlar bu insanların zaten problemi neydi demiştik? Tağutu inkar edememe. Tağutu inkar edemeyen bir insanda ne yapamaz hiçbir şekilde? La ilahe illallah'a yapışamaz. Bırakın bunların tağutu inkar etmesi. Bunlar bilakis gidip tağutun ordusuna ne yapanlardır? Bunlar gidip bilakis tağutun ordusunda bizzat askerlik yapan insanlardır. Zaten bu insanlar iman etmemişlerdir ki sapasağlam kulpa yapışsınlar. Allah da onları koparmasın. Allah onların kalbini birleştirsin. Tevekkülü onların kalbine yerleştirsin. Böyle bir şey mümkün değildir. Çünkü bu insanlar daha ne yapmamışlardır?
Çünkü bu insanlar daha iman etmemişlerdir. Yine burada arkadaşlar değinmek istediğimiz bir nokta, ayetten, yani tağutun özelliğini anlatırken bir ayette neydi arkadaşlar? Allah'ın dışındaki tüm ordular tağuttur demiştik. Allah'ın dışında kendi uğrunda mücadele edilen tüm yollar tağut demiştik. Aynı şekilde bugün Müslüman olduğunu zannedip de hala kavmiyetçilik peşinde koşan insanlar veyahut da hala sosyalizm peşinde koşan insanlar ve bunun uğruna aslında mücadele eden insanlar veyahut da kendi kabilesi için mücadele eden insanlar ne değillerdir arkadaşlar? Tağutu inkar edebilmiş insanlar değillerdir. Çünkü bir insan eğer Allah'ın dışında bir şey için ne olursa olsun bu, onun için mücadele ediyor, onun için uğraşıyorsa bu o insanın tağutudur. Eğer insanın hayatına yön veren, insanı dostluk ve düşmanlık noktasında insanın ana mihveri, taşı bir müessese ise veya bir fikirse insanın tağutu nedir? Odur. Yani bugün müminler Allah için severler, Allah için buğz ederler. Fakat tağutu inkar edemeyen, tağuta iman etmiş olan insanlar ise ya onların dostlukları, düşmanlıkları futbol üzerinedir, ya kendi takımlarından olan insanlara bu insanlar severler, onlara buğz ederler. Veyahut da onlarınki kavmiyetçiliktir, Türk olanı severler veya Kürt olanı severler. Bunun dışındaki insanları sevmezler. Veya onların sevgi, dostluğu, düşmanlığı hayatına yön veren onların eşidir. Veya onların işidir arkadaşlar ki Peygamber diyor ya "Ta'ise abdü dinar, ta'ise abdü dirhem." O dirhemin ve dinarın kulu helak olsun diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Öyle değil mi? Beddua ediyor onlara veya helak oldu kimisine göre haber veriyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Peki bir insan paraya kul olur mu arkadaşlar? Bir insanın paraya kul olması demek hayatının ana taşının para olup onu yönlendirenin para olması demektir. Yani bu insanın tağutu nedir? Allah'ın dışında kul olduğu yer insanın parasıdır veya insanın işidir. İnsan işi elinden gitmesin diye veya insan para kaybetmeyeyim diye eğer Allah'ın dinini terk ediyorsa ve bunun uğrunda mücadelesini veriyorsa bu insanın tağutu nedir? Bu insanın tağutu budur. Çünkü Allah'ın dininin dışında bütün mücadele edilen kaynaklar tağuti kaynaklardır ve Müslümanların bunu ne yapması lazımdır? Müslümanların bunu inkar etmesi lazımdır. Ki Peygamber aleyhissalatü vesselam döneminde kavga edince insanlar biri yalil ensar, biri de yalil muhacirin deyince hadi ey ensar toplanın, hadi ey muhacirler toplanın, birbirlerine girecekler. Peygamber aleyhissalatü vesselam ne diyor? Da'uha fe inneha muntene. Bırakın diyor, bu nedir? Bu leştir, bu kötü kokulu bir şeydir. Başka bir yerde yine böyle bir durumda Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ben sizin aranızda olmama rağmen hala cahiliye davalarını mı güdüyorsunuz? Ben sizin aranızda olmanıza rağmen hala cahiliye davalarını mı güdüyorsunuz diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bu da bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bu da bize gösteriyor ki insanlar eğer cahiliye davaları yüzünden seviyor veya buğz ediyor veya savaşıyor veya hayatlarına yön veren oysa bu insanların neydir? Bu insanların tağutudur. İnsanların Müslüman olabilmesi için ne yapması lazımdır? İnsanların Müslüman olabilmesi için ilk etapta bunları inkar etmesi lazımdır.
Bizim ayetlerden anlatacağımız ne arkadaşlar? Tağutun özellikleriyle ilgili bu kadar. Yalnız konumuzu ne yapalım? Konumuzu tekrardan bir toplayalım ki neleri yaparsak insan Müslüman olabilir, tağutu inkar edip la ilahe illallah'a sımsıkı yapışabilir. Dedik tağutun bir manası alimlerin yanında ve ayetlerden çıkan mana Allah'ın vahyinden insanları karanlıklara götüren her şeydir. O zaman bunun altına sokmuş olduğumuz bütün sınıflara Müslümanlar bunları inkar etmediği müddetçe, bunlardan uzaklaşmamış olduğu müddetçe konunun içinde saymış olduğumuz yerler ve sizin aklınıza gelebilen her şey olabilir. Öyle değil mi? İnsanı Allah'ın vahyinden karanlıklara götüren herhangi bir müesseseyi insanlar eğer inkar edemiyorlarsa, öyle değil mi? İnsanlar bundan uzaklaşamıyorlarsa insanlar tağutu inkar etmemiş. Bu insanlar tağutu inkar etmemiş demektir. Ve yine dedik ki arkadaşlar tağut nedir? Allah'ın dışındaki bütün hüküm kaynakları tağuttur dedik. Bunlara oy veren insanlar veya parlamentoya girip bu sistemi yürüten insanlar, öyle değil mi? Hangi isimle bunu yaparlarsa yapsınlar, bunlar tağutu inkar edememiş, tağuta iman etmiş ve Allah'ın imanlarını yalanladığı insanlardırlar bunlar dedik. Aynı şekilde dedik tağut kimdir? Kahindir dedik. Öyle değil mi arkadaşlar? Alimlerin deyimlerinde tağut kahindir dedik. Kahin de gayb ilmini haber veren insanlara her insan kahindir dedik. Bugün falcılara giden, kağıt parçalarından kaderlerini belirlediklerini zanneden, benim burcum buydu, senin burcun buydu, bu hafta burcumuza göre şöyle olacak, böyle olacak diyen insanlar, bunlar tağutu inkar etmemekle beraber bunlar tağuta iman etmiş insanlar dedik. Ve sihirbazlar dedik arkadaşlar. Fayda ve zararın Allah'ın dışında bir müesseseden geldiğine, onların kainatta yaptırım gücü olduğuna inanan Allah'ın izni dışında insanlar bu sahirleri, bu tağutları ne yapmamışlardır? İnkar etmemişlerdir dedik. Ve Allah'ın dışında ibadet edilen her şey İmam Nevevi'nin dediği gibi tağuttur dedik. Öyle değil mi? Ve ibadete biraz ilk derste değinmek istedik mesela. Hüküm olabilir, öyle değil mi? Dua olabilir, tevekkül olabilir, kurban kesme olabilir, adak adamı olabilir, öyle değil mi? Fayda ve zararın sadece Allah'tan beklenmesi olabilir. Bunları Allah'ın dışındakilere veren insanlar, öyle değil mi? Mesela bugün kabirlerin kulları olan insanlar, şifayı, faydayı, zararı kabirlerden bekleyip alemlerin Rabbi olan Allah'ı unutan insanlar veya artık dua ettikleri zaman Allah'ı hatırlamayan, sadece şeyhlerin isimlerinin silsilesini hatırlayan insanlar, bunlar ne yapmamışlardır arkadaşlar? Bunlar tağutu inkar edememekle beraber tağuta iman edip Allah'a karşı ne olan? Kafir olan ve la ilahe illallah dairesine girmeyen insanlardır. Yine dedik ki arkadaşlar uğruna mücadele edilen ordular, eğer bunun mücadele amacı Allah ve Resulü değilse bu ordu tağuti bir ordudur ve bu orduda yer alan insan da Allah'ın isimlendirmesiyle nedir? Allah'ın isimlendirmesiyle Dedik kafir olan vellezine keferu yuqatilune fi sebilit tağut, bunlar da kafir olan insanlardır dedik Allah'ın isimlendirmesiyle. O zaman gerçekten arkadaşlar şöyle bir dönüp düşünelim. Tağut iman noktasında bu kadar önemliyken, insan onu inkar etmeden Müslüman olamıyorken bugün bizim toplumumuzda tağutun ismini bilen insan sayısı parmağa geçmiyor neredeyse. Bir elin parmağını geçmiyor neredeyse. Öyle değil mi arkadaşlar? Birçoğu ömründe tağut mefhumunu duymamıştır. Önce biz anlamaya çalışalım ki biz anlattığımızı iddia etmiyoruz her yönüyle. Biz sadece kendi aciz araştırmamız sonucunda ortaya koyduğumuzu anlatmaya çalıştık. Öyle değil mi? Biz kendimiz de bu konuyu sürekli araştıralım. Çünkü bu dine girişin kapısıdır arkadaşlar. Bu dine girişin kapısıdır. Bu olmazsa insan dine girmez. İnsan ne kadar ben Müslümanım derse desin Allah'ın yanında nasıl ki abdestsiz namaz kılıp da yok benim namazım olur diyen insan gibidir. Çünkü abdest namazın şartıdır. Öyle değil mi? Abdestsiz namaz kılıp da yok benim iki olur ben abdestsiz kılıyorum diyen insanın namazı nasıl batılsa tağutu inkar da la ilahe illallah'ın ilk şartıdır. Tağutu inkar etmeyen bir insan ne kadar da ben Müslümanım dese Allah'ın yanında ne değildir? Allah'ın yanında Müslüman değildir. Ve tağutu inkar dikkat ettiyseniz arkadaşlar en üst mertebesi elle olandır. Yani Müslümanların Taifetül Mansura'nın bir araya gelip yeryüzündeki tağuti sistemleri öyle değil mi? Bedenleriyle, kuvvetle ortadan kaldırmalarıdır. İşte bu hem Allah'ın yanındaki en büyük mertebe olan cihattır hem de bu tağuta inkarın en üst seviyesidir. Veyahut da ağızla bunların delaletini, bunların batıllığını, bunların küfrünü, bunların inkar edilmesi gerektiğini insanlara ne yapmaktır? İnsanlara anlatmaktır. Ve bunun yanında, bu ikisinden birinin yanında bir de kalple ne yapmaktır arkadaşlar? Bir de kalple bunlara her yönüyle buğz edip bunlardan uzak durmaktır. Acaba bugün diyorum bu saymış olduklarımız Allah'ın nasıyla bunların tağut olduğunu anladık. Ve vallahi ben inanmıyorum ki bu insanlar ne yapsınlar arkadaşlar? İnsanlar bu noktalarda çelişsinler. Yani bir okulun çocuklarımızı küfre götürdüğüne veya küfrü öğrettiğinde bir insan bizimle ihtilaf etsin. Veya askeriyenin küfür ordusu olduğunda biri bizimle ihtilaf etsin. Ki bu zaten İslam dinini tanımamıştır. İçinde bulunduğu din bambaşka bir dindir o zaman. Buna rağmen nasıl oluyor da Müslümanlar bunlardan uzak durmuyorlar? Gerçekten bunun en büyük sebebi nedir? Bunun en büyük sebebi tağutu bilme veya bilmeme değildir arkadaşlar. Bunun en büyük sebebi bizim Kur'an ve sünnetten olan uzaklığımızdır. Bizim peygamber ve sahabenin anlayışı üzerine dini anlamadan olan uzaklığımızdır. Yoksa insanlar Kur'an'a başvursalar, bu Kur'an'ı anlamaya çalışsalar, dünya hayatına vermiş oldukları önem kadar biraz da bu Kur'an'a vakit ayırsalar, da bunu fıkh etmeye çalışsalar, öyle değil mi arkadaşlar?
Tagutu onlar da anlayacaklardır. Bizim sorunumuz sadece tağutta değil. Bütün meselelerde bizim en büyük sorunumuz bizim bu Kur'an'ı raflara kaldırıp insanların peşine düşüp falan böyle dedi, filan böyle dedi, dedem böyle dedi, hafız olan babam böyle dedi gibi veya üstadım böyle dedi, hocam böyle dedi. Sanki bu Kur'an'ı Allah bize değil de sadece belli bir kitleye göndermiş gibi davranmamız hem bizim hem de toplumun neydir arkadaşlar? Toplumun sapıtma noktasıdır. Allah'tan bizi ve tüm Müslümanları veya Müslüman olmak isteyen insanları Kur'an'a ve sünnete döndürmeyi ve la ilahe illallah'ın ilk şartı olan tağutu inkar etmeyi bize nasip etmesini Allah subhanehu ve teala'dan temenni ediyoruz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.